Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok şükür bizler de iyiyiz. Arkadaşlar maalesef kulaklığımızı kaybettik. Yani eve en son misafirler gelmişti. Misafirler gittikten sonra kulaklığımızı bulamadık. Biz de tekrardan eski mikrofonumuza mecbur kaldık. Şu an e, onunla sesimizi sizlere duyurmaya çalışacağız. Arkadaşlar videomuza başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Videolarımızı da beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Arkadaşlar bugün muhabbet kuşlarımızın durumlarını aktaralım. Yani yavrusu olan takımlar, yumurtası olan takımlar, hangi takımlarda yavrumuz var, bunlardan sizlere bahsedelim. Evet arkadaşlar, öncelik olarak üç numaralı takımlarımızdan başlayalım. Burada biliyorsunuz zaten yumurtamız vardı. Bu muhabbet kuşlarımızı ilana koymuştuk. Yani müşterisi çıkan olmadı, kimse almadı. Ama bu kerataların şu an yavrusu var. Bakın sizlere yavrusunu da göstereyim. Evet, et parçası şu an maşallah diyeyim, esirgemeyin. Arkadaşlar bir tane yavrumuz var. Yani burada iki tane yakında yumurta çıkabilir. Diğer yumurtalar yani bozulmuş. Karşıdaki yumurta da boş gibi duruyor arkadaşlar. Yani bakalım şu an bunların bir tane yavrusu var bu kerataların. Maşallah bereket versin. Gördüğünüz yavru da bu. Sizler de lütfen yorumlar kısmına maşallah diye belirtirseniz sevinirim. Evet, maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. on beş numaralı takımlarımızda neler var? Yani yuvalığımız boş. Hayvanlar yeme atladı. Bakın buradaki yuvalığımız boş. E, şu karşıdaki kremiyo yavru. Bakın burada bir tane erkek yavrumuz var. Lacewing erkek yavrumuz. Bu da annesi zaten tepeli mantolu. E, şu olaya bir açıklık getirmek istiyorum. Annemiz tepeli mantolu ama bakın hayvanlar çift kanat atıyor. Yani normal bir şekilde çift kanat atıyorlar. Evet, bana göre güzel bir e, tepesi kanatları olan hayvanlar. Yani tepesi ve kanatları olanlara Japones diyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz, bilmeyenler için sizlere bir hatırlatma yapalım. Hem tepemiz olacak şu şekilde, hem de şöyle püsküllü e, kanatlarımız varsa yani bunlara çift kanat Japones diyoruz. Bu sırtındaki püsküllerin de düzgün olması lazım. E, düzgün olmadığı zaman mesela e, buna biz tepeli mantolu diyoruz. Tepeli mantolu bu. E, çift kanat olduğunda çift kanat, yani Japones tepeli çift kanat diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, e, buradaki lacewing yavrularımız var.
Arkadaşlar muhabbet kuşlarımıza Vilmektin ense damlası geçtim. Yani bütün takımlara ense damlası e, geçtik arkadaşlar. Vilmektin neydi? Hatırlayacak olursak Vilmektin e, muhabbet kuşlarımız için, yani muhabbet kuşlarımız için geçtiğimiz bitten, e, böcekten falan, yani zararlı haşerelerden korunmak için geçtiğimiz ilaç. E, dört tane yavrumuz var burada. Evet, e, hayvanlar da dağıtmışlar. Forluğumuzu bugün temizledik. Evet arkadaşlar, buradaki yavrularımızı gösterdik. E, buradaki de yeme düşen keratalarımız var. Bunları az önce gösterdim ama yine istiyorsanız. Yani bu üç tane erkek gibi duruyor arkadaşlar. Bakın, yeme düşen muhabbet kuşları genelde uykuyu severler. Hayvanlar genelde bu şekilde uyku pozisyonunda olurlar. Bakın. Yani bu sarı, sarı da erkek. Kremio var, o da erkek. O yerdeki mama kabı üstündeki de erkek. Yani üç tane erkek diye e, düşünüyoruz şu an. Arkadaşlar buradaki yavrularımızın tüyleri çıktı. Sizlere bunları detaylı olarak gösterelim. Daha önce arkadaşlarımız söylemişti, işte yorumlar kısmına yazmışlardı. Yani bizi uyarmak açısından yazmışlardı. Bazen bizim de hatamız, e, bilmediğimiz noktalar olabiliyor. Yani bu şekilde eksik gördüğünüz konular olursa yine yorumlar kısmından belirtin. Yani sizlerin görüşlerinizi, düşüncelerinizi e, önemsiyoruz. Evet, şu an bunların tüyleri çıktı maşallah. Hayvanlar tüylendi. Eski videolara bakmıştım. Yani bunların tüyleri geç çıkıyor. Eski videolara bakaraktan ben tekrardan annemizi, yavrularımızın yanına koydum. Çünkü anne muhabbet kuşumuz besliyor genelde. Yani baba muhabbet kuşu anne kadar beslemiyor. Babamız anneye besliyor. Annemiz ise yavrularını besliyorlar. Yani güzel, memnun kaldığım takımlar, bakıcı takımlar. Yani bunu her fırsatta sizlere söylemeye çalışıyorum. Bunlar da erkek gibi duruyorlar. Belki bu dişi olur mu bilmiyorum da. Yani birkaç kişiye söz verdik. Bunları ayırttık. Hayvanlar sağ salim yeme düşer mi bakacağız. İnşallah sağ salim yeme düşürebiliriz. Yani cinsiyetlerini bilmiyorum şu an. Biraz daha büyüsünler. E, şu an bir şey söylemek istemiyorum. üç tane de burada yavrumuz var. Sezonun son yavruları. Bu hayvanları yavrular yeme düştükten sonra ayıracağız. üç aylık, dört aylık bir dinlenme süreci olacak. Evet, tepeli takımlarımızın da yumurtası var, yavrusu var. Evet, annemiz burada, keratamız. Belki anneyi çok e, hoşunuza gitmez. Hani tipi biraz kötü dersiniz ama hayvanlar güzel yavru verdi bize. Evet, bir tane yavrumuz var.
Diğer geri kalan yumurtalar da e, bozuk sanırsam. Onlar çıkmamışlar. Kalsın, almadım. Şu an için bir sıkıntı yok. Evet, takımlarımız da bunlar arkadaşlar. Onların da bir tane e, yavrusu var. Bildiğiniz gibi e, çoğu yuvalığımızı söktük. Burada üç, dört, beş tane yuvalığımız kaldı. Yani bu da yeme düştü sayılır. Hayvanlar yeme düştüler. Bakın annesinin yanındalar. E, yeme düşen muhabbet kuşlarının önüne mama yapıp koyuyorum. Bakın e, mama yapmıştık. Şöyle dalları var. Dalları koyuyoruz. Artı aktarımız var. Aktarıyı da kabın içerisine koyuyorum. Yeme düşen muhabbet kuşları ilk etapta yerde yerler belki. Mesela yere koymuş olduğumuz tabaktan yem yerler. Daldarlarımız da var. Ben bu şekilde koydum. Artık hayvanlar canları istediği zaman yesinler. Annemiz de zaten yediği zaman hayvanlara kusuyor. Yani yavrularına yem kusuyor. Evet, bu şekilde bak. Annemiz yine yavrularını besliyor. İki tanesi yeme düştü. Yani hemen hemen kendini kurtardı diyebiliriz. Burada en küçük yavrumuz var. Karşıdaki galiba. En küçük yavrumuz var. Onun belki birkaç günü daha vardır yeme düşmesine, yem kırmasına. Biz yine kontrolünü yapıyoruz, takibini yapıyoruz. Onlar bu şekilde. Buradaki muhabbet kuşlarımızı da ayrı kafese aldım. Niye aldım buraya? Burası biraz kirli ama kusura bakmayın. Bu kafesleri kullanmıyordum. Hayvanlara ilaç geçtiğimiz için buraya aldık. Üst solunum yolu rahatsızlıkları için ilaç geçiyorum. Biliyorsunuz mevsim geçişleri var. Havalar düzensiz. Gündüzleri sıcak oluyor, akşamları serin oluyor. Hayvanlarımızın çoğu da tüyde zaten. Yani hayvanlarımız yoğun bir şekilde tüye girmişler. Kimisi gençlik tüyüne girmiş, kimisi mevsim değişikliği tüyüne girmiş. Yani mevsimler düzelmedi. Hala düzelmedi arkadaşlar. Yani biz e, bize nasıl bir sıkıntısı var? Yani bize nasıl bir zararı var bunun? E, gündüz sıcak oluyor. Akşam mesela sekiz dokuz gibi hava serinliyor. İçerinin sıcaklığı düşüyor. Bakın şu an yirmi dört derece içerinin sıcaklığı. Gündüz de yine yirmi dört derece civarlarında. E, akşam on iki gibi, mesela gece on iki gibi e, sıcaklığımız düşüyor. Yani yirmi dereceye kadar düşüyor galiba. Tam bakmadım ama geceleri. Yani havanın serin olduğunu sizlere söyleyebilirim. Evet, dediğimiz gibi muhabbet kuşlarımıza üst solunum yolu rahatsızlıkları için ilaç geçiyoruz. İki gün geçeceğim. Bugün ikinci günü zaten. İkinci günden sonra vermeyeceğim. Dediğim gibi mevsim geçişleri olduğu için bu ilaçları kullanıyoruz. Bunu geçiyorum. Evet, durumlarımız bu şekilde arkadaşlar. Burası erkeklerin olduğu salmamız. Burada e, tüyünü atan muhabbet kuşlarımız da var.
Bakın erkeğimiz. Bir tane lutino erkek kaldı. Yani kendimize sadece bir tane lutino erkek ayırabildik bu sene. Yani bir tane lutino erkeğimiz o var. Bir çifte zaten onun anne babası var. İleri, yeni sezonda bunları çalıştıracağız tekrardan. Bir ölüm kalım olmazsa yani yolumuza bunlarla devam edeceğiz. Bir çift lutinomuz var onlarla. Bir de burada e, lutino erkeğimiz var. Onu da değerlendireceğiz. Evet, bunları üretim sezonuna hazırlıyoruz. Arkadaşlar bana göre en iyi muhabbet kuşu, en iyi damızlık kuş, yavruyken alıp büyüttüğünüz kuş en iyi damızlık kuştur. Bu ister sizin kendi yavrunuz olsun, üretimhanenin yavrusu olsun. Yani benim gözümde, benim nazarımda üretimhanenin yavrusu olduğu zaman, e, üretimhanenin yavrusu olduğu zaman üretime daha yatkın diye düşünüyorum. Yani biz bu sene çoğunluk olarak e, kendi ürettiğimiz takımların yavrularını aldık. Mesela e, bu on üç numaralı takımlar bizim kendi üretimhanemizin yavrularından. Hayvanlar damızlık seviyeye kadar baktık, e, geliştirdik, damızlık seviyeye getirdik. Hayvanların yavru yumurtasını aldık. Yani bayağı bir yavru yumurtasını aldık. Maşallah bereket versin diyelim. Evet, e, dediğimiz gibi e, havaların değişmesi ile hayvanlarımıza vitamin geçeceğiz. Bu da lacewing erkeğimiz. Bunları salma kafese attık. Bunun desenleri güzel. Erkeğin yanına başka bir dişi atacağım. Yeni sezonda erkeğimizin yanına başka bir dişi atacağım. Yani eski dişisini değerlendirmeyeceğiz. Eski dişisiyle de başka bir erkeği eşleştiririz. Evet, böyle planlarımız var. dört tane kafesimiz var. Boşaldı. Burada bir tane kafesimiz var. Yuvalığımız var. Diğerleri boş zaten yine. Yavaş yavaş artık bizim için sezon bitme noktasında. Yani son yavrumuz ne zaman yeme düşer? O zaman bizim sezonumuz biter arkadaşlar. Şu an dediğim gibi bir takım orada var. bir, iki, üç, dört, beş takım yavrumuz var. beş takımlarda şu an yavrumuz var. Bunlar da yeme düştüğü takdirde üretim sezonu bizim için bitmiş olacak. iki bin yirmi iki yılı üretim sezonunu bu şekilde bitirmiş olacağız. İyisiyle kötüsüyle bir yılı devirdik arkadaşlar. Bir üretim sezonunu devirdik. Artık önümüzde iki bin yirmi üç üretim sezonu var. Kendimizi ona hazırlayacağız. Yani şu an planlarımız var. Evet, buradaki dişlerimiz var. Burada erkeklerimiz var. Yani bunların çoğu üretim için kendime ayırdığım kuşlar. Bir de alt katta dişilerimiz var. Dişilerimiz bir tık daha fazla olabilir. Mesela elimizde lacewing dişi çok fazla yok ama jumbo tepeli dişi var. Bir de kabak dişilerimiz var. Evet arkadaşlar, şimdilik anlatacağım, söyleyeceğim konular bunlar. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Allah cümlemizden razı olsun. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Daha başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı günler diliyorum.